İkinci el otomobil fiyatlarını konuşacağız. İkinci elde 2 aydır bir fiyat düşüşü yaşanıyor. Bir ikinci el satış platformuna göre fiyatlar Eylül'de %8, Ekim'de %4 düştü. Araç satış süresinin de uzadığı belirtiliyor. Tüm bunları konuşacağız, soracağız. İstinye Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Çetintürk bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Benel Hanım, hoş bulduk.
Teşekkürler. İkinci elde fiyat düşüşü var dedik. Hemen bakıyoruz. Eylül'de %8, Ekim'de %4 bir online platformun verilerine göre. Fiyat düşüşü devam eder mi? Öncelikle onu soralım. Çünkü döviz kurlarına baktığımız zaman dahi hala yüksek fiyatlarla karşılaşıyoruz sanki.
Evet, aslında önümüzdeki süreçte bunun özellikle ikinci el tarafında biraz daha düşmesini, düşüşün devam etmesini bekliyoruz. Çünkü özellikle 0 kilometre araç tarafındaki fiyatlamalara baktığımızda da ikinci eldeki bu düşüşün desteklenmesi gibi bir durum var. Nitekim Eylül ayından bu yana çok sınırlı sayıda belki birkaç model haricinde 0 kilometre araç fiyatlarında da bir sabit gidiş var. Burada bir artış söz konusu olmadı. Dolayısıyla bu ikinci el tarafına fiyat düşüşü noktasında bir baskı oluşturuyor. Eylül ayı itibariyle baktığımızda bugüne kadar evet yaklaşık %15 civarında bir düşüş var. Tabii burada belki biraz daha araçların yaşına göre bu düşüş oranlarının farklılık gösterdiğini de ifade etmek gerekir. Çünkü özellikle 0-3 yaş arasında görece daha yeni, kilometre seviyesi çok daha düşük olan araçlarda bu oran biraz daha az. Çünkü hatırlayacaksınız bundan birkaç ay önceki sürece kadar hep alsat yapma amacıyla otomobillerin alındığını, satıldığını biliyoruz. Dolayısıyla yüksek fiyattan araç almış olanlar şu an bu fiyatı çok düşürmek istemiyor. Ama özellikle 5 yaş ve üzeri, bilhassa 10 yaş ve üzerindeki araçlarda biz %15 ve 15'in üzerinde fiyat düşüşlerini gördük. Yine bu grupta araç satışı henüz ikinci el tarafında hızlanmadığı için, burada durgunluk devam ettiği için bunun önümüzdeki günlerde de yine düşüş yönünde devam edeceğini söylemek mümkün.
Peki bir durgunluk var dediniz. Yani baktığınız zaman ikinci el pazarında satış yapmak zorlaştı mı? Satış ilanları ortalama kaç gün duruyor? Kaç günde yapılabiliyor bir satış?
Piyasanın normal olduğu zamanlarda bu satışı da aslında hem bireyler hem de bizim galeri diye tabir ettiğimiz aslında ticari işletmeler olarak ikiye ayırmamız lazım. Çünkü bir birey gerekirse aracını istediği fiyattan satamadığı noktada belli bir süre beklemeyi göze alabiliyor. Ama galeri dediğimiz ticari işletmeler elindeki malı döndürebilmek için biraz daha fiyat esnekliklerine, düşüşüne gidebiliyorlar. Bu açıdan baktığımız zaman normal piyasa seyrinde galerilerde 20 günlük bir satış süreci varken bugün bu sürenin biz 45-50 günlere çıktığını, bireyler tarafında ise 30-40 gün arasında normal zamanda bir aracın satıldığını öngördüğümüzde bugün bu sayının, yani bu sürenin yaklaşık 60-65 günlere ulaştığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla burada araç satış hızının da nitekim ilan sayılarını da hep her zaman konuşuyoruz. Bundan 3 ay önce konuştuğumuz sayılar binek otomobilde özellikle 200 binler civarındaydı. Bugün yine binek otomobilde birikmiş olan 500-550 bin civarında bir ilan var. Bu durumda bize aslında 2 aylık, 2,5 aylık periyotta araçların satılamadığını gösteriyor.
Peki önümüzdeki dönemi soralım, önümüzdeki yılı soralım. Faizler tabii ki biraz daha artacak gibi gözüküyor. Gelecek yılda yüksek olacak. Yüksek faizler birinci elde fiyatlar da yüksek tabii. Orada satın almayı zorlaştırınca ikinci ele talep biraz daha artar ama ikinci elde de tabii kredili işlemler vardı ve onlar da biraz daha maliyeti arttı kredi faizi anlamında. Ne dersiniz, nasıl olur? Önümüzdeki yılı soralım, bir de yılbaşını soralım. Genelde yılbaşlarında fiyat artar. Bu yılbaşında da öyle bir şey bekliyor musunuz?
Genel olarak yılbaşında bir fiyat geçişi olması çok çok olası. Sondan başlamış olayım cevap vermeye. Biz 0 kilometre tarafında her ne kadar bundan önceki süreçte faiz artışlarıyla birlikte evet krediye erişimin daha zorlaştığını, hatta yakın zamanda takip edenler mutlaka farkındadır. Otomobil şirketleri kampanyalarda yapmaya başladı ama en ideal kampanyalarda bile %2,59 gibi, belki 1,99 gibi ama çok daha düşük miktarlarda kredi oranları var. Dolayısıyla 0 kilometre araç satın almak için krediyle özellikle alımlarda biraz daha zorlanıyor diyebiliriz piyasa. Fakat buna rağmen biz Ağustos, Eylül, Ekim ayındaki 0 kilometre satışlarına baktığımız zaman sırasıyla 66 bin, 78 bin, 82 bin adetlik satış rakamı gördük. Yani bir önceki yılın hep %75, neredeyse %80 üzerinde bir orandı bu. Dolayısıyla 0 kilometre tarafında aslında hala belli bir seviyede alım var. Çünkü bundan önce araç bulamadığı için satın almayı düşünen ama alamamış bir grup var ve bunlar şu an aslında bekledikleri araçları şu an almaya başladılar. Bu durum tabii ikinci ele hep yansıyor. Çünkü daha önce araç bulamadığı için ikinci eli değerlendirenler bugün mümkünse yine 0 kilometrede araç satın almayı sürdürüyorlar ki Kasım ayında da aslında satışların yine fena olmadığına dair bir geri bildirimler alıyoruz. Yeni yıl için, yani Kasım sonrası Aralık ve 2024 yılı için de aslında 0 kilometre tarafında yine belli bir fiyat artışı olacak. Burada hepimizin bildiği gibi dövizin hangi seviyelerde olacağı, işte yıl sonunda doların örneğin 30'lar civarında olacağı konuşuluyordu. Buradaki eğer döviz artışları daha beklenen seviyede ilerlerse artışların sınırlı olacağını, hatta Kasım ayı sonrası belki Aralık'ta yine çok ufak artışlar olabileceğini ama yılbaşı bir geçiş olacağını söylemek mümkün. Özetlemek gerekirse aslında 0 kilometre satışın daha yüksek 1-2 ay daha seyretmesi çok çok olası. Çünkü bir yandan da insanlar ellerindeki araçları aslında Daha önce çıkarıp 0 kilometre almak istiyorlardı. Buna rağmen şu an ikinci el araç satışının bu anlamda zor olmasına rağmen biz 0 kilometre satışlarının iyi seyrettiğini görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki süreç biraz daha ikinci el için durgunluğun devamı, fiyatların biraz daha düşmesi, 0 kilometre için ise yine bu yüksek seviyelerin bu şekilde ilerlemesi yönünde gözüküyor.
Evet. Çok teşekkürler. İstinye Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Çetintürk'le ikinci el otomobil piyasasını konuştuk. Ocak ayından bu yana perakende satış hacmi artıyor. Sanayi üretimi ise daha